Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün daha önce de çekimini yapmış olduğumuz satıştan kaldırılan, şimdi tekrardan satışa çıkan bir evimizdeyiz. Satış rakamımızı söyleyelim. Satış rakamımız arkadaşlar 3+1 bahçe dubleksi burası. Kendine ait bir müstakil bahçesi var. 1.800.000 TL'den ufak bir pazarlıklı olarak şu anda sizlere sunulmuştur. Şimdi binamızın girişi hemen sağ tarafımızda. Bu kapıdan giriş yaptığımız zaman arkadan bina girişine, apartman girişine erişim sağlayabiliyoruz. Buradaki görmüş olduğunuz şu demir korkuluk ve ahşap modelli olan kapı bize ait olan kapıdır. Kilidimiz var. Anahtarla giriş yapabiliyoruz. Kilitleyip gidebiliyoruz. Yan taraflar görmüş olduğunuz gibi tel örgülerle yükseltilip üstü de çimçit ile çevrilmiştir ki birazcık daha izole bir hale getirilmiş bahçe alanı. Şimdi görmüş olduğunuz şu alan tamamen bizim kendimize ait kullanım alanımızdır arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir yeşil alanımız var. Buradan kolonlarla şurada üst tarafa görmüş olduğunuz gibi betonarme çalışması yapılmış ve burada güzel bir korkuluk oluşturulmuş. Güneş kırıcı gibi olması için. Burada da görmüş olduğunuz gibi fayans modellerimiz var. Bir yürüyüş yolumuz var. Evimizin girişi burası. Şimdi burayı daha önce de çekim yaptığımız zaman yorumlar almıştık. Hani çelik kapı yok diye. Bu kapı bu şekilde ikili sürgülü bir kapıdır arkadaşlar. Burada kilidimiz mevcuttur. Buraya bir panjur yaptırırsanız lakin çelik kapıya ihtiyaç da kalmayacaktır. Ha illaki çelik kapı olsun diyenler için de şu kapı kalabilir. İstersen bana şöyle bir gel, şurayı gösterelim. O kapı yine kalabilir. Güney cephedeyiz çünkü. Işığın en çok aldığı bir cephedeyiz. Burada bir penceremiz var. Bu pencere boyutunda burayı kesilip buraya bir çelik kapı yaptırılabilir arkadaşlar. Bunu daha önce de söylemiştik. İki türlü de kullanım sağlayabilirsiniz. Şimdi evimize giriş yaptığımız zaman evimizin içi tamamen komple sıfırlanmıştır. Elektrik, su tesisatlarına varana kadar komple değişmiştir. Eski kalan hiçbir şey yoktur şu anda bu evde. Sağ tarafta L şeklinde gelen bir mutfak alanımız var. Antrasit gri ve beyazların birbirine uyumuyla birlikte güzel bir mutfak alanı oluşturulmuş ki mermerimizle antrasit gri'nin açık ton rengini kullanmışlar. Ve giriş yaptığımız zaman sağ tarafta ise böyle kocaman bir vestiyer alanımız var ki içini tamamen güzel mobilyayla bir desen oluşturmuşlar. Bakın sol taraf raflı, sağ taraf ve tam karşı tarafta alt taraf raflı ve üst tarafta da askılık için yerler bırakmışlar. Asma tavanımız mevcut. Spot aydınlatmalarımız var. Burada görmüş olduğunuz gibi çok şık avize modellerimiz var. Ve burada da bakın arkadaşlar, burada mutfakta Tam karşı tarafında görmüş olduğunuz gibi bir pencere alanımız var. Açamadım şu an orayı. Kilitli büyük ihtimalle. Evet, şurada bir kilit koymuşlar. Oradan da ikili bir şekilde açılım sağlanabiliyor. Ve burada da vestiyer alanına bakmıştınız mesela. O vestiyer alanının yan tarafında da ön tarafını dolap, arka tarafını vestiyer için kullanmışlar görmüş olduğunuz gibi. Burada salon alanını ölçmek istiyorum. Şimdi 3+1 bahçe dubleksi demiştik. Şuradan ölçeyim. Tam kullanım alanına bakalım. Evet, burada 19 metrekarelik bir kullanım alanına sahip bir alanımız var arkadaşlar. Mutfak alanı hariç. Mutfak alanı ve burada bir odamız var. Bu ikisi hariç. Bakın burada bir oda yapmışlar. Bu oda biraz küçük. Lakin burada bir gömme dolap yapmışlar. Bakın buradaki mesafeden zaten anlayabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi güzel bir gömme dolabımız var. Yani şu anda odada dolap ihtiyacı ortadan kalkmış. Ne yapabilirsiniz? Böyle karşıya koyabilirsiniz. Burayı ölçmüşler. Bakın tek kişilik yatak buraya tam şeklinde girebiliyor. Bilginiz olsun. Burada alt katta bu şekilde kullanabileceğiniz bir oda bırakmışlar arkadaşlar sizlere. Şimdi şurayı da inceleyelim. Hemen merdivenimizin alt tarafında, lakin merdiven altının gelmiş olduğu tavan yüksekliği bizi etkilememiş. Tavanımız düz. Yine aynı şekilde tamamen yenilenmiş bir merdiven altı lavabo inceledik. Buradaki kiler alanını da bu şekilde kapaklı yapıp, bakın orada tam karşıda bir çamaşır makinesi için yer bırakmışlar. Bu da kapaklı olarak kapattığımız zaman güzel bir görselliğe sahip olabiliyoruz. Merdivenler çok iyi burada. Tamamen ahşaptır. Orijinal ahşaptan yapılmış merdivenler yukarı kadar korkuluklarla beraber ahşap olarak devam etmektedir. Üst kata çıkıyoruz. Bahçe dubleksi olduğunu söylemiştik. Üstümüzde veyahut da sağımızda herhangi bir ev yoktur. Daire de yoktur. Yani tamamen müstakil bir ev diyebiliriz burası için. Şimdi ortak kullanım banyo lavabo alanına geldik. Burada da görmüş olduğunuz gibi tam en son kısımda şöyle sağ taraftan açılabilir sürgülü bir duşakabin yapmışlar. Tam karşı tarafa da duş başlığı seti bırakılmış. Alanımız güzel. Klozetimiz var. Hilton lavabo setimiz var. Ekstradan burada bir lambamız var.
Ve burada sağ tarafta da ikinci bir odamız mevcut. Burada normal oda olarak kullanılıyor burası. Asıl odamız yan tarafta. Ebeveyn banyolu yatak odası. Evet, burada 11,5 metrekarelik bir kullanım alanına sahip bir odamız var arkadaşlar. Şimdi güney cephede olduğumuzu söylemiştik zaten. Gördüğünüz gibi tamamen gün ışığını alabilen, güneşten faydalanabilen, dış cephe montalamasının yapıldığı, ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı, su yalıtımlı, içi dışı tamamen yenilenmiş harika bir evdeyiz şu anda. Ve fiyatımız da gerçekten çok makul. Biz eskiden çektiğimiz zaman 1.900'lerde bir rakam vardı. O rakamlar üzerinden satıyorduk. Bir takasta el değiştirilmiş. Takastan alan kişi de üstüne fiyat koymadan takas yaptığı fiyattan direkt elinden çıkartmak için şu anda satılığa koydu. 1.800 rakamımız var. Yerlerimiz tamamen açık renkte laminat parke olarak dizayn edilmiş. Kapılarımız beyaz, tırtıklı bir model kullanılmış. Kapı pervazlarımız, prizlerimiz antrasit gri olarak kullanılmış. Şimdi burada bir ebeveyn banyomuz var. Sağ tarafta sürgülü kapıdan çıkabileceğimiz bir balkon alanımız var. Ve burada da ortak kullanımdan daha büyük, çok güzel banyo lavabomuz var. Ebeveyn banyosu. Şimdi 15,5 metrekareye sahip burada bir oturum alanımız mevcut arkadaşlar. Şimdi oraya en son geleceğim. Öncelikle buradan bir başlayalım. Gerçekten çok güzel, harika bir banyo lavabo yapmışlar burada. Şu kapımız bile farklı açılıyor. Bakın ortadan kırılıyor. Görmüş olduğunuz gibi ortadan kırılarak katlanır bir kapı modeli yapılmış. Burada alan çok güzel. Klozetin yeri burada. Görmüş olduğunuz gibi ortada bir lavabomuz var. Sağ taraf, sol taraf tamamen boşta şu anda. Alt taraflar çekmecelik. Üst taraflarda da görmüş olduğunuz gibi dolap kapaklarını koymuşlar. Ve tam ortada da çok güzel, çok geniş bir ayna bırakılmış. Yani alan çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi şeyden bile ortak kullanım alandan bile daha büyük. Şimdi buradan bir sürgülü kapı yapılmış. Bu sürgülü kapıyı açtığımız zaman arkadaşlar çok büyük bir alana sahip değil. Şöyle geç istersen bana. Çok büyük bir alana sahip değil. Lakin cam balkonla tamamen kapatıldığı için burada bir oturum alanı oluşturulmuş. Yani ben olsam burayı zaten balkon alanı olarak kullanmam. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada kornişlerimizin yerleri hazır. Yani burada Bu stor perdeler var. Onlardan alındığı takdirde burası komple kapalı bir alan haline getirilebilir. Burası güzel bir giyinme odası yapılabilir. Arkadaşlar komple tavan yüksekliğine kadar gelen güzel dolap, raftan oluşan böyle dolaplar koyabilirsiniz sağlı sollu. Zaten cam balkon yapılmış, büyük bir masraf zaten ortadan kaldırılmış. Şimdi diyeceksiniz ki balkonsuz ev mi olur? Şimdi alt tarafta zaten kullanım alanımız var bizim. Alt tarafta bahçe alanı olduğu için üst tarafta balkon alanına çok gerek yok. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Burayı ilk tadilata sokan kişiler. Şimdi müşteri isterse biz yaparız demişlerdi. Şurada bakın bir alan var. Buraya istersen Baran gel bir göster. Alanımız çok büyük ve çok basit bir şekilde, çok yüksek bir maliyet çıkmayacak şekilde şu görmüş olduğunuz beyazlığı tamamen bir beton atılıp orası komple kocaman büyük bir balkon haline getirilebilir arkadaşlar. O yüzden öyle bir imkanımız vardır. Şimdi kısaca toparlayacak olursak eğer, tam merkezdeyiz. Yeni mahalledeyiz. Didim yeni mahalle içerisindeyiz. Arka tarafımız cumartesi pazarı. Az ilerimiz otogar. Hemen yan tarafında hastane var. Buradan şu tarafa doğru gittiğimiz zaman dolmuş güzergahına bir dakika yürüme mesafesindeyiz. Oradan gittik, bir dakika daha yürüdük. Süpermarketlerin içerisine geliyoruz. 5 dakika daha yürüdük. Bankalar, belediye, sağlık ocağı, çarşının içerisi. Sadece 6, 7, 8 dakika içerisinde yürüyerek ulaşabileceğiniz bir yerdeyiz arkadaşlar şu anda. Konum olarak çok değerli bir yerdeyiz. Bir de apartmanla alakamız yok. Apartmandan tamamen bağımsızız. Kendimize ait girişimiz var. Kendimize ait müstakil girişimiz var. Ve evimizin içerisi de dış cephesi de tamamen yenilenmiş, hiçbir masrafı olmayan bir evdeyiz şu anda. 3+1 bahçe dubleksi 1.800.000 TL olarak sizlere satışa sunulmuştur. Bu fırsattan yararlanmak için yapmanız gereken tek şey alt tarafta bırakmış olduğum telefon numarasından beni arayıp detaylı olarak görüşüp Didim'de yüz yüze pazarlık yapma şansını da sizlere sağlıyoruz arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olması dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.